Just like the street lights lit this.
Aa, Ultimate Pack varmış. Yine mi sen oğlum ya? Bu ne oğlum, bizim peşimizi bırakmıyor. İkide bir sen ne geliyorsun oğlum böyle ses vermeden, hiçbir şey yapmadan. Evet, seksen üç iki gelsin. Üf üf üf. O nasıl şeyler öyle? Gözlerim kamaştı. Gözlerim kamaşıyor şu an. üç yıl yedi ay on altı gün. Evet, seksen dört beşin ne kadar yararlı bir paket olduğunu göreceğiz şimdi. Aman dört. Oho, beş tane seksen dört. Yapın, mutlaka yapın. Kesinlikle. Bence size, bana atmıyorsa size atıyordur. Emin olun bak bundan, ciddi söylüyorum. Ya yürüyüp gidiyorum ya gerçekten. İkon tahmini alalım mı? Bu ikon yeni, alınır bence. Evet, bir seksen yedi temel Centuriolar ve Yıldırım ikonu seksen yedi artı. üç pik. Büyük bahis. Görelim abi bakalım gerçekten o dediğimiz oyuncular var mı burada? Mateus var be! Mateus var be! Koyarım oradan bir tane Mateus be. Mateus. Tamam, Vieira Mateus işte. Daha ne istiyorsun abi? Vieira Mateus ya. Vieira Mateus. Vieira Mateus. Yanda Mateus, solda Vieira. Sağda Vieira, solda Mateus. Aa, güzel. Güzel. Nice, nice, nice. Mateus hiç bize gelmiyorsun bebeğim. Mükemmel. Evet, görelim. seksen yedi ikonu, seksen yedi artı ikonu görelim bakalım ne geliyor. Best, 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 best. Oo, oynayacak oyuncu geldi. Aa, çok ilginç. Ya bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Bak, best diye sevinmiyorum. Yani böyle tam sevinemiyorum. Best'i çok seviyorum. Aslında seviniyorum da şu an bir yandan. Fiyatını görünce daha çok sevineceğim. Bir saniye. beş yüz yirmi beş K. Tamam, birazcık sevineyim. Hühü, best geldi falan diye. Yani abi e, biz bekliyor R dokuz, o atıyor best. Ama tabi yapacak bir şey yok. Evet, iki totemimiz var. Görelim bakalım o paketlerden sonra bu, bu, bu paketler. O paketlerden. Aha, Evo'yu yakaladım bu sefer size. Buyurun. Evo'yu bıraktım hemen oraya. Yine aynı oyuncular derken bir de Coman çıkıp geliverdi. Oradan devam ediyoruz.
Yapacak bir şey yok. Devam hadi abi. seksen dört beşlerden bir promo falan. Kendi hesabımızda sevinemedik. Belki bu hesapta seviniriz. Hoppa! Bir anda geldi. Bir anda geldi. seksen beş hemen. on K on K'dır abi, öyle deme. on K on K'dır. Hiç takılmam bile. Alırım on K'mı. Giderim. Buralardan. Yani olmayan da var. Çıkmıyor. Çıkmayınca çıkmıyor abi. Evet, gelsin seksen dört beş. beş beş beş. Modric. Peki Modric, gel bakalım. Seni de S B C'ye gönderelim hemen. Arkada da bir tane daha walkout var. Walkout. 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 Haaland geliyor. Adam geldi. doksan bir rating. Sarı saçlı at kuyruk. Hoş geldin tekrardan. Evet, bir seksen yedi ikonumuz daha var. Görelim seksen yedi temel Centuriolar Yıldırım ikonu. Laps. Acelenle bekle Firuze. Ulan üç tane stoperi nasıl koydun yan yana be? Nasıl koydun be abicim? üç tane stoperi yan yana nasıl koydun? Bunu nasıl becerdin? Oyun bana bunu bir hemen açıkla. Abicim Campbell alacağız ama. Yani üç tane stoperi bu oyun nasıl yan yana koydu? Biri bana bunu bir açıklasın. Evet, seksen dört beş. Görelim abi, son seksen dört beşimiz. Sendeyiz, sendeyiz. Yok bir şey. Yürüdü gitti. Kobel geldi. Oğlum bu Kobel seksen yedi olca, olmayı hak edecek. Ne yaptı ya? Ne yaptı bu Kobel ya seksen yedi olmayı hak edecek? Yani gerçekten böyle bir paketle de bitirmek istemezdim ama maalesef ki böyle bir paketle bitti. Evet, görelim bakalım. bir seksen yedi ikonumuz daha var. Son ikonumuz bu. Bakalım burada iyi bir şey alabilecek miyiz? Burada da iyi bir şey alabilecek miyiz? Son ikon. Sevindir bizi. Sevindir. Nesta Makan. Owen. Yani Makalele alacağız bence. Yani orta sahaya Makalele gider gibi ama sanki seninkine çok üzmedi mi ya? Çok üzmüyor mu bu ikonlar acaba? Makalele, Makalele, Makelele. L, L, L. Görüşürüz arkadaşlar.
The tears should take a leap of faith and face my fear. I blame it on the voices that are in my head.